Kısımları yerleştirdikten sonra çalışmalara devam ediyor. Sonrasında bu kısımda tünel hattımızın ilk anosunu, sağ tünelimizde Şuradayız başkanım.
Şu an şuradayız.
Şu an köprümüzün Şuradayız.
Yok, şuradayız. Biz buradayız.
Buraya geçtik.
Aynen.
Aynen. Kısmında sol tünelimizde de yeni bir aynen yine aynı kemer kalıbımızdan kurularak yapacağız. Yaklaşık 500 metre çift tünelde 1000 metre. Kireç taşı diye tabir ettiğimiz zeminle karşılaştığımızda bu rakam daha fazla ileriye gidebiliyoruz. Bu özel daha sık giderek oradaki zeminin akmasını ve suyla buluşmadan devamını sağlayabilmek açısından bizim bu kısımda inklometre kuyuları dediğimiz zemin. Buradaki seçim ve imalatlara devam ediyoruz. Bizim bunun asıl altına da bir tane ortalama bir tane ana dökmeyi hedefliyoruz.
Hatta temelden çıkan demirlerle üst hattını birbirine birleştiriyoruz.
Bağlantılar yapalım.
2-3 ay zaman diliminde.
İzmir'in trafik sorunu bizim en öncelikli çalışma konularımızdan birisi. Genel olarak altyapıyı, körfezi, ulaşımı ve kentsel dönüşümü İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ana çalışma konuları olarak belirledik. Bu çerçevede bir taraftan ulaşım master planı çalışması yapılırken diğer taraftan halihazırda alternatif yol ve kavşaklarla ilgili pek çok çalışmayı şimdiden planladık. Havaalanı için Gaziemir'den bir alternatif yol projemiz var. Karşıyaka'dan Bayraklı altından bir tünelle Altınyol'a bir alternatif yol projemiz var.
Zafer Payzın, Mürsel Paşa gibi yerlerde o kavşaklardaki sıkışıklığı giderecek projemiz var. İşte Mürsel Paşa alt geçidi için çok yakında ihalesine çıkacağımız bir projemiz var. Yaşayanlar Kavşağı gibi kavşaklarda yapacağımız çalışmalarımız var. Bunlar işte birkaç sene içerisinde tamamlandığı zaman Karşıyaka'da Kemal Baysak Bulvarı'nın devamı olan üst geçiş projesi gibi projeler tamamlandığında İzmir'in trafiği epey rahatlayacak. Master planla da 30-40 yıllık bir perspektifte planlamalar yapacağız. Hem toplu ulaşımı hem de genel olarak trafiği ona göre düzenleyeceğiz.
Şu anda Buca Onat Tüneli'nin aksın ortalama yaklaşık 80 metre derinliğinde bulunuyoruz. Şu anda çalışmalarımız tünel içerisinde hızla devam ediyor. Tünelimizin yaklaşık 1000 metrelik bir kazı güzergahımız kaldı. 2025 yılının ortalarında ikinci çeyreğinin sonuna doğru biz bu tüneli birbirlerine kavuşturmayı hedefliyoruz. Ve böylelikle buradaki kazı imalatlarımız tamamlanmış olacak. Tünelin Buca ve Bornova kısmında buradaki sanat yapılarımız, köprüler, viyadükler, alt geçitler, toprak arma imalatlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. 2026'nın ortalarında tüm çalışmalarımızı bitirmeyi hedefliyoruz. Şu anda bizim halihazırda açılmış bulunan kısımlarla ilgili betonlama diye tabir ettiğimiz bugün başkanımızla birlikte bu noktada kemer betonumuzun ilk betonu atımını gerçekleştirmiş olduk Buca tarafında. Bundan sonraki süreçte de Bornova Altındağ kısmındaki çalışmalarımızın yaklaşık bir ay sonrasında oradaki de kemer betonu imalatlarımıza başlayacağız. Buradaki asıl hedefimiz tünelin birbirine kavuşmasını sağlamak. Şu anda biz toplam imalatın yaklaşık %55'ine, tünelin birbirine kavuşması aşamasındaki çalışmalarımız da %80'e ulaşmış durumda. Kalan %20'lik kısmı ile ilgili dediğimiz gibi 2025 yılının Haziran ayında bu tünelleri birbirine kavuşturmayı hedefliyoruz.